Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz Almanya geldikten sonra yapılması gereken önemli hususlar. Artık Alman vizenizi aldınız, pasaportunuz eline ulaştı ve Almanya'ya gitmeye hazırsınız. Uçağa binmeden önce havalimanında bir harç ödemeniz gerekiyor. Bu konuyla da bilgi vermek istiyorum. AB vatandaşı eşler için bu harcı muaftır arkadaşlar. Bilin diye söylüyorum çünkü biz bunu ödemedik. Yani ben AB vatandaşı ile evliyim derseniz havalimanında bu vergiden muafsınız. Birinci kural bu. Sonra Almanya'ya geldiniz, artık buraya yaşamaya hazırlama sürecisiniz. Niye süreci diyorum? Çünkü ilk önce Almanya size bir alıştırma vizesi veriyor. Ondan sonra size oturumu verecekler arkadaşlar. Aile birleşimiyle geldiyseniz eğer çalışma müsaadeniz vardır. Yani Almanya'ya gelir gelmez siz artık bir iş başvuru yapabilirsiniz. Bundan önce ilk yapmanız gereken birinci kural, belediyeye kaydoluyorsunuz. Belediyeye kaydolduktan sonra sizin posta yolu evinize sizin vatandaş, yani TC numara dediğimiz şey posta yoluyla size evinize gönderecekler. Bu numarayı asla kaybetmeyin çünkü emekli olana kadar bu kimlikle gezeceksiniz ya da bu numarayla dolaşacaksınız arkadaşlar. İkinci kural, banka hesabı açmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü işe başlarsanız eğer tabii ki bir hesap numaranız gerekecek. Biz aile hesap numarasını açmıştık. Ondan sonra üçüncü kural, bu çok önemli. Buraya çok dikkat edin. Yabancı şubesine e-mail atıyorsunuz. Yabancı şubesine pasaportunun fotokopisini çekiyorsunuz ya da resim çekip PDF'ye dönüştürüp e-mail yoluyla yabancı şubesine bildiriyorsunuz. Ben şu kişiyim de şu tarihten Almanya'ya bulunmaktayım. Vizem şu tarihte bitecek diye lütfen bana yeni bir görüşme ayarlayın. Çünkü benim eşimin ilk vizesi 6 aylıktı. Biz e-mail yoluyla irtibata geçtik. Bazıları telefonla da geçebilirler. Biz e-mail yolunu tercih ettik çünkü dilimiz yok biliyorsunuz. Ve sonra evde herhangi bir bildirim veya herhangi bir geri posta size gelmiyor. Burayı çok çok önemli, dikkatli dinleyin.
Çünkü biz çok paniklenmiştik. Hatta eşimin vizesi bitmesine bir hafta kalmıştı. Eyvah dedik. Acaba e-mail ulaşmadı mı? Ne oldu? Da bize geri dönüş yapmadılar. Hiç panik yapmayın. Bu konuda yabancı şubesi çok titiz çalışıyor. Sizi kesinlikle kale almışlardır. Sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü vizeyi bitmenize yakın size bir mektup gönderiyorlar ve o mektupta sizin saatini ve tarihini yazmış bulunmakta arkadaşlar. Biz o şekilde geldi ama tabii ki gelene kadar biz burada <laughs> 9 doğurmuştuk açıkçası. Hiç endişe etmeyin. Görevini çok iyi yapıyorlar. Çok iyi takip, özellikle dışarıdan <laughs> gelen insanlar çok çok iyi takip ediyorlar. Bilginiz olsun. Sonra siz o randevu ile gidiyorsunuz. AB vatandaşları için oturumu, ilk oturumu arkadaşlar 5 yıllıktır. Niye? Çünkü biz bizzat yaşadık, biliyoruz. Diğer kişilerinin farklılık durumuna göre değişebilir. Benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi aile birleşimiyle geldiyseniz hemen işbaşı yapabilirsiniz. Tabii ki ve en kısa sürede hemen bir iş arayın. Çünkü Almanya çalışmak için geldik. Vergi ödemek için geldik. İleride emekliliğe yatırım yapmak için geldik. Benim dediklerim bu kadar. Bunları yapmak çok önemli. Çok çok önemli bilginize. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.